Tiyatroda gösterdiğin başarıyı bütün hayatına ta- taşımanı ve daha ikinci döneme geçmeni diliyorum.
Taçlandırmanı. Evet. Peki Derya, sana ne yazmışız?
Kısa sürede emeğin ile elde ettiğin okul başarını daha da yükseltmeli.
Evet. Ayten.
Derslerde gösterdiğin üstün başarıyı tatilde kitap okuyarak pekiştir. İkinci dönemde daha yüksek notlar alacağına inanıyorum.
Peki. Okumak ister misiniz?
Daha çok çalışmalı ve kendine koyduğun hedeflere ulaşmak için daha çok çaba, çabalamalısın. Sonunda mutlaka kazanacağına inanıyorum.
Peki.
Sorumluluklarını ve derslerini planlayarak daha başarılı bir ikinci dönem yaşayacağını düşünüyorum.
Hedefine ulaşmanın başarı olduğunu bilmeli, daha sistemli çalışarak notlarını yükseltmelisin. Tatilde bol bol kitap oku, zamanı iyi değerlendir.
Güllü.
Düzenli ve sistemli çalışarak başarını devam ettirmeni ve ikinci dönemde daha yüksek notlar almanı dilerim.
Peki. Okumak ister misiniz? Mert, Duygu, evet Esra.
Gözlem gücün ve sanata olan ilgin ile hayata daha mutlu ve başarılı olacağı hedeflerine ulaşabilmeni dilerim.
Peki Melisa.
Çok çalış, derslerin üstüne git, başar, her zaman daha iyisini yap.
Peki çocuklar, ikinci dönem daha çok çalışacak mıyız? Evet. Peki şimdiden iyi tatiller diliyorum herkese. Sağ olun.